Merhaba arkadaşlar, Yös Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine sohbet edeceğiz. Geçen sohbetimiz gerçekten çok verimli olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok fazla mesaj geldi. Ücretsiz danışmanlıklarımız devam ediyor. Valla ben de hatırlamıyorum ne zaman başladık bu ücretsiz danışmanlıkları diye. Yıllar oldu. Her gün yapmaya çalışıyoruz belli sayıda öğrencilere, velilere, yazan arkadaşları telefonla arıyoruz. Burada geçen görüşmemizde en çok yararlı olduğunu düşündüğüm özel üniversiteler. Belki geç oldu, Ağustos ayında uyardık ama öncesinde ufak ufak zaten uyarmıştık. Biz kendimiz kayıt yaptığımız zamanlar bile öğrencilerin her birini uyararak kayıtlar yapıyorduk. Bunu sesli olarak da dile getirdik. Instagram'dan olsun, YouTube'dan olsun. Ve geçen de bu söylediklerimiz demek ki etki oldu ki velilere ve öğrencilere birçok sayfadan, sosyal medyadaki sayfalarından şunu gördüm, okudum. %100'e varan zamlar da olabilir özel üniversitede diye cümleler duymaya başladım. Güzel. Bu güzel bir şey. Niye? Çünkü gerçek olan bu. Ya olabilirliği var. Bak olur demiyorum. Ama 3000 dolara kayıt olduğum bir üniversitede 5000 dolar, 7000 dolar, 8000 dolar olabilir. Eğer bir fiyat, sabit bir fiyat yazılı olarak yazmamışsa, yıllık enflasyona göre artar demişse ne güzel. Ama yıllık enflasyona göre demeyip başka şeyler de eklemişse veya hiç ucu açık bıraktıysa, yatay geçişte olmadığı için devletten özele veya devletten devlete, özelden özele, yani hiçbir şekilde başka bir üniversiteye geçemeyeceğin için o para arttığında sen onu otomatikman kabul ediyorsun. Yani ben seni bugün en uygun üniversite olarak kabul mektubunu alacağım. Ben bir üniversiteyim diyelim. Seni de 1000 dolara, örnek veriyorum, tıp fakültesine kayıt yaptıracağım. Değil mi? Çok güzel bir şey. 1000 dolar. Ama sonra geldim seneye 20.000 dolar dedim. Ne fark etti? Fiyatımı arttırdım. Ya örnek biraz uçuk bir örnek oldu ama hani örnek veriyorum. Bugün 10.000 dolar yapan bir üniversite yarın 20.000 dolar yapabilir. Yıllığı. Fiyat çok büyük. Dolar üzerinden artıyor. Bunlara dikkat edin dedim. Bunu nasıl dikkat edeceksin? Yazdığın sözleşmeden geçen sene kayıt olan bir öğrenci bu yıl ne kadarlık bir artış olmuş? Buna bakarak, birinin söylemesine değil. Bunu kayıt yapan birinin sana ne söylediği önemli değil. O seni sadece kayıt yapmak isteyebilir. Gerçekleri sana söylemeyebilir. Alacağı ücret, kayıt parası ücreti ya da üniversitedeki komisyonuna bakabilir. Ama sen de bir öğrenci veya veli olarak bu işin içindesin ve öğrencinin geleceğini ya da öğrenci kendi geleceğini düşünmesi lazım. Çünkü burada üniversite okuyacak, okuyabilecek bir durumu varsa sıkıntı yok. Maddiyat düşünmüyorsa hiçbir zaman sorun değil. Ama belli bir sınır dahilinde ödeme miktarı sınırlı, parası sınırlı olan birisi için bunu araştırıp buna göre hareket etmesi lazım.
Bunu da dipnot olarak düşmüştüm. Bu güzel bir tepki olarak dediğim gibi bizlere uğraştı. Şimdi ikincisi de şu an Ekim sınavı için bizim aylardır söylediğimiz, 3-4 aydır söylediğimiz şeyler yüzümüze geliyor. Nedir? İşte yaptığımız 3 tane mini deneme oldu ücretsiz. Bunların içerisinden maalesef giren öğrenciler içerisinden sadece 100 kişi içerisinden 5 kişi, 6 kişi sadece soruların 50 sorudan 30 ve 30 üstü yapabildi. Diğerleri hep daha düşük yapabildi ve konuların hiçbirini, yani daha doğrusu denemelerin üçünün de tüm mat 1 konularından sormadık. Daha böyle ilk 5 konu, ilk 6 konudan sorduk ki durumlarını daha böyle konuların belki bitirmedim diyenler olacak diye sordum. Ama bu arkadaşlar da bize çoğu zaten daha önce ücretsiz danışmanlık almışlar ve hep şu an aldıkları puanlar düşük çıkınca denemelerden şunu yazıyorlar. Hocam ben konuları bitirdim ama soru tipim eksik. Hocam ben bir kursa gidiyorum, bana 2 ayda 3 ayda anlatıldı hepsi. Konuları çok süper öğrendim. Hocam çok süperdi. Yavaş yavaş öğretti. Tamam. Zaten ben burada şunu demiyorum ki öğretemez demiyorum. Çok hızlı öğrendiğinde kafa karışıklığına sebep oluyor ve her soru tipini çözdün zannediyorsun, çözüldü zannediyorsun ki sen bunu bilemeyeceksin hiçbir zaman. Her soru tipi çözüldü mü? Ama birçok soru tipini çözemiyor ve sana bırakıyor. Sen de zaten soru çözecek zaman yok, her gün derse gidiyorsun veya gördüğün dersi tekrar etmeye çalışıyorsun. Bu hızlı bir döngüde senin bir hedefine ulaşmak birazcık daha zor oluyor. Yani nasıl olabilir? Ben sınava girmiş Mayıs ayındaki 350 puan almış bir öğrenci olurdum. Şu an hızlandırılmış benim gibi puan alan bir öğrenci grubunda dahil olurdum. O zaman o arkadaş 450 de yapar, 500 de yapar. Belli temeli var, hızlı hızlı konuları görür. Ama siz bir sınıfın içerisinde 200 puan, 150 puan, 160 puan, 300 puan, 280 puanlıkları bir yere topladığınız zaman öğrencileri, bu öğrencilerin zaten belli bir konuyu eksikliği çok fazla. Soru tipi eksikliği çok fazla. Net zaten çok az yapmışlar. Siz bunlara her gün, her gün, her gün ders verdiğiniz zaman konuları sadece bitirmiş, aslen anlaştığınız noktada evet konular bitmiş ama karşılığı alma konusunda sınavda çok büyük eksiklikler çıkıyor. Daha sonra tekrardan ya benim hocam çok güzel anlatmıştı, dur Mayıs'ta daha iyi yaparız diyorsunuz ama bu bir döngüye giriyor. 2 aylık bir zafiyet, 2 aylık bir işte maddi kayıp, manevi kayıp, psikolojik kayıp, yani bunların baskısı, bunların hepsi daha sonrasında aynı konuyu bir kere daha görmek, zaten ilk defa gören veya ciddi anlamda ben bu sefer iyi çalışacağım dedikten sonra o motiveyle gidip yeniden bir başarısızlık gördüğünüz zaman buna bir daha aynı motivasyonla yaklaşan öğrenci çok az oluyor. O yüzden kararlarımızı verirken motivasyonumuzu yüksek tutarken güzel ama bir de imkanlar dahilinde olması lazım. Yani sınava 2 ay kalmışsa ben burada yapamayacağım demek Yani yapamam deyin demiyorum. Bakın hiçbir zaman bir öğrenciye sen yapamazsın demek bir öğretmen açısından çok zordur. Bunu demeyiz. Ama burada her şeyi ona bırakmamak lazım. Yani son 2 aya her şeyi bırakmamak lazım. Tabii son 20 günde de yapabilirsin. İnancın vardır, çalışıyorsundur, kimse sana yapamaz demez. Yani çok nadir olarak çıkar bazıları böyle başarılı. Ancak genele baktığımız zaman ne kadar biz genişe yayarsak, daha uzun zaman dilimlerinde çalışırsak, o zaman en başaramayan, şu an temeli zayıf olan bir öğrenci bile o zaman başarısı çok daha büyük oluyor. Yani şu an Ekim sınavında hem kontenjan az, hem sınavın tercihleri Kasım'da, üniversite açıları 2 ay olacak. Tamam sınava belki az kişi girecek ama sen o sınavı sadece giriyorsun demek sınavı kazanacağın anlamına gelmez. Sınavda üniversite kazanacağın anlamına gelmez. Bir de üniversitelerin kontenjanı az olacağı için burada istediğin bir üniversite olur mu olmaz mı orası belli değil. O yüzden sen belki de bu sınava alacağın en yüksek puanı 2025'teki Mayıs ayını kullanacaksın. O yüzden sınavı da ciddi önemsemek lazım. Elimizden gelen yüksek puan almak lazım. Ama biz öyle bir şey yapıyoruz ki Ekim'de kazanacağım mantığıyla giriyoruz. Tek gerçeğimiz kazanmak. Bunun için kazanmak için yapılacak olanları yapmıyoruz. Her şey çok hızlı, her şey çok ultra gidiyor ama sonuçta net çıkmıyor ortaya. Sonra soru tipi bilmiyorum diye öğrenciler soruyor. Ben ne yapayım, nasıl çalışayım, hangi kitabı alayım? <clears throat> İşte yüksek yüksek mevlalarla 2-3 aylık dersler verilip paralar verilmiş çalışılması için kazanırsın demişler. Yani bunları söylemesi söylenebilir. Ben söyleyene de yanlış demem. Ancak yani gerçeklik de var burada. Kaç tane konu olduğu belli. Her öğrencinin anlama kapasitesi aynı değil. Herkese farklı bir şekilde soru çözüyorsun veya soru bankası çözmesini istiyorsun. Belli bir zamana ihtiyacımız oluyor öğrencilere öğretebilmek için. Bunu herkese aynı keseye koyup herkesten aynı sonucu beklemeyeceğimize göre büyük bir başarısızlık çıkabiliyor. O yüzden dikkat edin diyeyim. Ben şunu öneririm. Ekim'e hazırlanıyorsanız hazırlanmaya devam edin. Asla sınava girmeyin demiyorum, girin. Ama ben Ekim'de çok iyi bir sonuç alamayacağım diyorsanız evet, artık Mayıs ayındaki 2025'e hazırlanmanın zamanı. Çünkü bunu siz eğer Ekim'e sınava gireyim, sonra Kasım'da bir tercih yapayım dediğiniz zaman Aralık'a, Ocağa kadar bırakırsanız bu çalışmanızı, o zaman Ocak, Şubat, Mart, Nisan geldi 5 ay sonra sınav. Ne anlamı kaldı? Yani sen kocaman 9 ay 10 ay varken çalışmak varken niye 5 ayda çalışıyorsun?
Yani bunu anlam veremem. O yüzden bu sınavda zaten bunu bu kadar kısa sürede çalışan arkadaşları da görüyoruz sonuçları ne kadar düşük olduğunu. O yüzden lütfen birazcık daha erkenden çalışmaya özen gösterin. Bakın konular belki çok kısa konular ve çok uzun konular gözükmese de şunu unutmayalım. Bu sınavı basitleştirmeyelim. Bu sınavda olabildiğince IQ'den, geometriden, matematikten soru çözmek lazım. Süre sayısı çok az ve 4 yanlış bir doğruyu götürüyor. 80 sorucuk sadece ve sınavda maalesef başarısız, yani sınavın sorularının yarısını yapamayan çok fazla öğrenci var. Biz burada çok iyi yapmak istiyorsak zaman dilimini uzatmamız lazım. En basit bir örnek vererek bitireceğim. Yani siz 5 ay kala bir sınava çalışıyorsanız yani bir IQ'den en az 3 kitap bitirmeniz lazım. O zaman 5 ayda diyelim ki kaç kitap bitirmeniz lazım? 3 kitap. 1,5 ayda bir kitap bitirebilir misiniz? Yani işte orası bir soru işareti. Bir de deneme çözeceksiniz. Yani çok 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 hızlanmanız lazım. Bu sefer yine hıza döndük. Hani şu an 2 aylık 3 aylık çalışıp da başaramadığınız, çok başaramayacak belki bazı arkadaşlar. Şu yapamayanlar var. Genel olarak söylüyorum bunu. Başaramadığında tekrardan aynı yere dönüyor aslında. Yine hızlanmak zorunda yetiştirmek için. İşte o gün bugün karar verse, ben çok hızlı öğrendim, yapamıyorum, kendim çalıştım, yapamıyorum. Çalışacağım Ekim için ama ben Mayıs ayına sınavına hazırlanayım şimdiden, aylar öncesinde başlayayım yavaş yavaş dese her şey daha sakin, daha oluru olacak. Öbür türlü dediğim gibi panik, hız, telaş bize hata yaptırıyor. Bilginiz olsun, dikkat edin. Sınavı da basite indirgemeyin. Aslında sınavın alacağınız sonucu şu anda görebiliyorsunuz. Kaç puan olmasa da iyi yapıp yapamayacağınızı değerlendirip kendiniz de bunu hissediyorsunuz. Ben hiç görmedim ki sınavdan çok yüksek net, sınavlardan, denemelerden çok yüksek net yaptım deyip de sınavdan çok çok düşük yaptım diyeni çok görmüyorum. Tabii ki bazı yerlerin yayınları kolay olduğu için denemeleri çok kolay oluyor. O zaman evet, ama farklı yayın alarak çözmüşse, farklı yayın, Metropol, Tasarı, Galata, bütün yayınları çözmüşse o zaman o öğrenci yaptığı net neyse zaten TRYÖS'te de aynı netleri yakalıyor. 5 net aşağı, 5 net yukarı, yani çok fazla oynamıyor. İyi çalışmış biri. O yüzden gerçek belli. Siz sadece karar vermeniz lazım. Şimdiden herkese iyi akşamlar diliyorum.